Affetmedi değil mi bu sefer?
Affetti.
E ne bu halin?
Ya duygulanmışlardır anne kız.
İyi bari dün geceki çabaların boşa gitmedi. Ayrıldınız değil mi?
Öf Selin öf! Ay. <laughs> Öldüm resmen, bittim ya.
Eve gidince ne diyecekler biliyorsun değil mi? Ayrılmamız için her şeyi söyleyecekler.
Ne yapayım? Eve mi gitmeyeyim?
Ya aslında şu Elif'in dediği takıldı aklıma.
Neymiş o?
Kaçın dedi.
Kaç. Tabii ya, kaçalım böyle. Atlayalım motorumuza, basıp gidelim İzmir'e ha? E Savaş, e sen gülmüyorsun. Sen ciddisin.
Tam saçmaydı. Boş ver.
Sen ciddisin. Yapalım.
Emin misin?
Ya sonuçta İstanbul'a gelmeyi ben istemedim. Annem beni zorla getirdi. Gidelim İzmir'e.
Ciddisin sen.
Ya ciddiyim. İki hafta sonra on sekiz yaşında olacağım zaten. Annem on sekiz olunca istediğin yere gidebilirsin, istediğini yapabilirsin demişti.
O zaman iki hafta sonra kaçıyoruz.
Gidiyoruz buradan. Çak.
Ya Nazlı, gizli bir şey yapacaksanız bize söyle, biz ona göre pozisyon alalım. Yanmayalım sonra.
Selin sorup durma artık. Yeter. Ne gerekiyorsa ona göre davranacağım.
Ya ne kadar üzgün olduğunu görmüyor musun? Gitme ablamın üstüne.